Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi bugün kuş kalemlerimi tanıtıyorum. Şöyle. Şöyle bir sıfır beş var. Bence güzel yani. Güzel olabilir. sıfır beş böyle güzel. Ben bunu beşe aldım. Şurada bir mısır var. Böyle mısır şeklinde böyle basılı. Bu da güzel bence. Yani bunu da beşe aldım. Fiyatlarına göre güzel. Şimdi bu taraftaki şu desenli her, herkes okulda bundan aynısı var. Çok seviyoruz okulda. Şöyle güzel. Bunu da beş liraya aldım. Şöyle bir kalem var. Şu kalem arkadaşlar üç buçuğa aldım. Marketten. Şu arkadaşlar fiyatına göre şuradan, bu arada şuradan basılıyor. Ama içinde şu an uç yok. Takarım birazdan. Şurada biraz şey var. Kalem var şöyle. Bunu da beşe aldım. Şöyle bir tane daha var. İçinde uç yok. Bitirmemiş, bitirmişler. Şöyle içi, şu kalem de güzel. Bir de bunun mavi rengini aldım. Şöyle. Bunun mavi rengini de sevdim. İkisini beraber aldım süpermarketten. Şu kalem var arkadaşlar. Şöyle. Bence güzel yazıyor ama bu kalem elimi ağrıtıyor. Üçgen ya. Üçgen elimi ağrıtıyor be. Şöyle bir kalem var. Şunu tam öyle. Şöyle bir kalem var. Şunu beşe aldım. beş. beş. Of, ben bu kalemi tam gösterememişim. Şöyle demir kalem. Onu aldım. Demir. Şu kalem de yani böyle güzel, böyle ucu güzel. Uç yeri, şura basılma yeri de güzel. Ama bazı ses çıkıyor. Ama üç buçuğa aldım. Zaten beşlik baksana abi. Abi hayran. Şu kalemi de alayım. Dur, bu tükenmez. Şöyle bir kalem var. Spiderman. Dur. Yumurt, yumurtlayan kalem. Şurada açılıyor. Şurada. Şöyle yumurtlayan kalem. Bir de şöyle uç var. Şöyle silgi milgi var kaleminde şu an. Onları göstermek istemiyorum. Arkadaşlar en sevdiğiniz hangisi buradan? Yani hangi kaçıncı sıra? Şöyle. Yorumlara yazabilirsiniz. Yani benim buradan içinden ne sevdiğim şu iki tane. Bir, şu, bir de şunu, bir de şunu sevdim. Siz yazabilirsiniz. Bay bay. Like abone.